Bayburt, Bayburt olalı böyle zulüm görmedi. Bu sözler yıllar önce Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın Bayburt konserinin ardından bir Bayburtlu tarafından söylenmiş ve o gün bugündür söylenir durur.
İnşallah şimdi öyle söylenmez.
Senfoni, bale bunlar bizim değer yargılarımıza ters düşen konular.
Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası bu söylemi çürütmek için dün yine Bayburt'taydı. Ama orkestradan önce kente senfoni tartışmaları geldi.
Biz şimdi aynı zulmün tekrarını yaşayacaksak hiç gitmeyelim ve yaşanacaktır.
Senfoni orkestrasını duydunuz mu hiç?
Efendim?
Hiç senfoni orkestrasını duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Kimi merak ediyor,
Senfoniyi duydunuz mu?
Ben hiç duymadım kardeş.
Nasıl bir şey senfoni?
Valla duymadım ki ne olduğunu ben de sen söyleyeyim, ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Kimi bana ters diyor,
Kime geldi daha doğrusu bu? Kimler için geldi bu senfoni denilen şey? Onu da bilmiyoruz.
Kimi tanımıyor bile.
9. Demirel zamanında böyle bir şey duydum yani 9. şey.
Hiç dinlediniz mi senfoni orkestrasını?
Hiç dinlemedim.
Kimi de yıllar önce söylenen Bayburt Bayburt olalı böyle zulüm görmedi sözünü orkestranın notaların hakkını verememesine bağlıyor.
Bayburtlu o zulüm yaşamıştır ama niye? Çünkü yani fonlarını yanlış, bassa yanlış bastığından dolayı.
Hiçbir kültürel etkinliğin bulunmadığı Bayburt'ta sokaklarda gün boyu senfoni tartışıldı. Akşam saatlerinde de konser salonu doldu taştı.
Konsere mi geldiniz?
Evet.
Merak ediyor musunuz?
Ediyoruz ama içeri almadılar.
Neden?
300 kişilik salona 450 kişi gelince çoğu Bayburtlu ayakta kaldı. Konseri izlemek için İstanbul'dan gidenler bile vardı.
Gerçekten kültürel değerleri, manevi değerleri, örfü, adeti, gelenekleriyle çok güzel insanların toplandığı bir yer. Fakat üzülerek şunu da dile getireyim, Türkiye'de en fakir ikinci il. Yani fert başına düşen bir öyle 9.000 dolarlar falan değil. 200-300 dolar var veya yok.
Ve konser başladı. Herkes sükunetle parçaları dinledi. Konserde hafif ve popüler parçaları seçen orkestra sık sık ayakta alkışlandı. Organizasyonu yapan Bayburtlu sanatçı Ercan Saatçi de mutluydu.
Bayburt, Bayburt olalı böyle güzel bir konser izlemedi.
Salondan çıkan Bayburtluların yüzünde hiç de zulüm görmüş gibi bir hava yoktu.
Çok güzel. Çok güzeldi. Her zaman gelmesini isterim. Çok güzeldi.
İlk sefer dinledim.
Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendim ya.
En kısa zamanda yine buluşabilmek umuduyla.